Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKXD oyununda ev dizayn part 5 yapıyoruz. Sabahtan beri para kasıyorum arkadaşlar ya. Hatta gelin bakalım yaptığım işlere bakın arkadaşlar. Göstereyim. Ya bak bir de işte gelmiyor. Bir saat bekliyoruz bir tanesinin olması için. Bakın burası sıfır gördüğünüz gibi. Şu yarış yerine gidelim. Başka yerde de kasılmıyor zaten. Ben de pizzacıda kastım. Yani o da 90-120 lira verip duruyor. Durun şuradaki Racing Progress çıksın. Saniye. Hemen bu başlayalım. Ben yani sabahtan beri para kasıyorum yani ya. Oyundan bıktım. Şaka tabii, oynayacağım da. 10.000 liram var arkadaşlar, yani sizin için kastım. En son kaç liraydı? 3000, 4000 veya 5000 lira vardı değil mi? Yani ilk videom 36 izlenmiş, beğenmiyoruz. Beğenmiyoruz. Lan niye beğenmiyorsunuz lan? Yani Allah Allah. Neyse 22 saniyemiz var. Başlasın bu da. Karakterim nasıl? Mük. Mük yani resmen mükemmel. 5, 4, 14, 3, 2, 1, 0. Bakın burada da 0 arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Sabahtan beri kasıyorum yani arkadaşlar. Bari gidelim. Ev dizaynımıza devam edelim. En son bilgisayar falan almıştık. Şuradaki dolaptan almıştık. Buraya da almıştık ondan. Aynen yani böyle. Halı nerede oluyordu? Oturma yerinde oluyordu değil mi? Bu arada bu üç şey de kutulardan falan çıktı. Şuraya bir halı koyalım. İlk başta buraya. Halı başka da yok. Evet. Bir tane de buraya alalım. Da her yeri de bu halıdan koyduk. Almayalım. Bundan koyalım.
Şu mutfağa da bir halı koyalım. Şunu koyalım böyle. Şu fırını da iyice yaslayalım da. Neyse böyle oluyor bu. Tamam ya. Neyse. Tam mutfağımız öyle. Buraya da böyle bir halı koyalım da. Şuraya şöyle. Tamam. Bu sefer buraya bundan koymuyorum. Bu halı da olmayabilir. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Da ben halı diyorum yani. Yeni eşyalara da bakalım ya. Hiç bakmıyorum, bunlara görmemiştim. Koltuk falan var. Aynen ya, bunu kaldır. Var, evde var. Başka bir şey koyalım. İnelim en alta. Lan inin bitmiyor. Buraya şu 600'lükten mi koyalım yoksa bundan mı? Ama bu da çok pahalı be. Bakıyorum da koyabilecek yer var mı? Yok. Aslında var ya, odama koyayım. Koyayım mı? Yoksa bir tane daha alalım ya, değil mi? Alırız bir tane daha da ben bunu hareket ettiremiyorum. Ettirebiliyormuşum. Uf, 1000 lira gitti. Uf. Şuraya da bir şurada bir hareket etme. Şunun karşısında da bir tane televizyon. Da ben niye tıkladım? Halıya tıklamışım. Tamam. Dur ya, bunu iyice yaslayalım. Koyalım bunu. Bir tane de televizyon. Bunu alalım mı? Bakalım bir. Aynen ya, bu dursun burada. Tamam, buradan izleriz. Odam çok güzel oldu ya. Bu yatağı da değiştireceğim. Başka bir yatak alacağım. Kötü ama ya. En başta olanlar onlar. Bakıyorum. Uf, ne güzelmiş lan. Bak hakikaten çok güzelmiş lan bu. Alayım lan.
Of, alıyorum. Alıyorum da çok pahalı ama 2500 lira. Alayım mı lan, başka yatak yok mu? Dur bir şey deneyeceğim. Hemen bir şuna bir bakalım. Arkadaşlar bu videoya 5 veya 3 beğeni gelirse o yataktan alacağım. Şimdilik hangisini kullanalım? Dur lan, başka yerde geziyorum ben. Şimdilik şu normali kullanalım. Tamam. Da niye olmuyor ha? Koyarmışız. Bir de ne alalım? Ne alalım? Bilmiyorum ya, ne alalım? Şuraya bir dolap alalım mı? Da yok lan, dolap var değil mi? Çekmece alalım şuraya. Yatağımın başına da koymayayım da bunu nereye koyayım? Şuraya koyayım. Yok ya, veya buraya koyayım değil mi? Aynen. Aldım bunu. Pencere ekleyelim ya. Gerek var mı? Dur ya. Pahalıları yok mu? Yok galiba. Aynen yok da bunun dizi nerede lan? Galiba düzü böyledir değil mi? De ben bunu koyamıyorum. Heh, koydum. Bir de şuraya koyalım. Lan pencere nereye gitti? Lan pencereyi kaybettik. Dur lan, bunları almayacağım. Pencere burada. Pencereyi yere koyacak halimiz yoktur yani değil mi? Tam ortaladım hakikaten. Dur lan, ortalamadım galiba. Lan ortalayamıyorum. Tutturamıyorum deriyi. <laughs> Kanser olanları izlemesin. Şaka lan şaka. Neyse böyle dursun şimdilik. <clears throat> Onun benim sesimin oldu. Neyse. Burada alacak bir şey yok yani. Banyolarımız güzel zaten. Ha, küvet alacaktık değil mi? Evet arkadaşlar. Unuttum vallahi, son anda aklıma geldi. Bu küveti mi alacaktık? Dur ve öbürlerine de bir bakalım. Yok galiba. Bu 1000 liraya var da. Yok ya, 2500'e alalım. Çünkü size bunu alacağım demiştim. Yan mı koyalım düz mü? Bence yan koyalım, boş kalmasın. Of, 2500 lira gitti lan. Neyse. Tamam ya. Küvetimize bir bakalım. Evim çok güzel oluyor. Şuraya da bir şeyler koyalım. Dolu olsun. En sevdiğim dizi bu arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Oğlum ben buna binemiyor mu? Binemiyor mu dedim. <laughs> Şaka tabii ki de yani. Oğlum ne diyecektim lan? Giremiyor mu diyecektim. Ha. Ama güzel olmuş da öbür türlü mü koysak? Neyse kalkalım. Bunun içi dolu kalsın. Görünüşü güzel olsun. Hadi bakalım şimdi. Şu koridora bir şeyler koyayım ya. Çok boş. Bu neymiş? Bunu bir koydum da bu ne işe yarıyor? Buna biniliyor falan mı lan, bu ne? Neyse bunu da süs olarak koyalım bir yere. Lan ne oluyor? Nereye koyalım? Askılık desem askılığa da benzemiyor yani. Neyse bunu koyalım buraya. Duvar kağıtlarımızın rengine bakalım. Burayı bu renk mi yapayım? Yok ya. Açık renk yapayım. En pahalısından alayım.
Bakın da 600 lira en pahalıları galiba. İneyim en alta. Sınırsız pizzalı mı bu yoksa bundan mı? Alırdım da bunlar da kötü bak, ciddi diyorum. Pahalı diye almamazlık yapmıyorum. Zaten pahalı diye almamazlık niye yapayım ki? Alt tarafı oyun zaten. Para kasması da zor mu? Yok yani zor da değil. Neyse. Bakalım bunları da. Hiç güzel duvar kağıdı yok ki oyunun. Şöyle pandalı falan olsa alırdım. Bunlar bedava mı? Bunları almıştım ben. Şöyle mavi bir renk yapalım veya yeşil. Mavi yapalım. Açık renk severim. Şöyle odayı da bu böyle bir konsepte uygun mu yapalım yoksa böyle mi? Bence böyle olsun. Odamızı da nasıl yapalım? Ben yok lan onları. Hangisini yapalım? Odamıza bunu yapalım. Oha 600 lira mıymış? Dur ya, buraya da bunu yapalım. Parayla mı aldıydık lan biz oraya? Yok değil mi, almadık. Buraya da mavi mi yapalım? Burayı da mavi yapalım, evet. Tuvaletleri mavi yapalım. Daha ikisinin de farkı var ki. Dur bakayım da başka mavi yok galiba. Evet. Valla part 5 olmaz. Part 5 bu. Oğlum inşallah part 6 olmaz lan. Valla yorumlara yazmayın bir şeyi bitiremedi diye. Alalım mı bunu? Yoksa bunu mu? Hangisi? Bunu alalım. Aşağı doğru yani adamlar tuvalete bakarken yani. <laughs> Şaka değil. <laughs> Neyse. Şu alttaki neymiş? Zemin mi bu? Oo, zemin güzelmiş. Sarı mı yapalım? Yok ya, sarı yapmayalım. Beyaz mı yapalım? Mavi yapmayalım.
Şöyle düz renk olsun ya da. Olsun diyorum da yok ki doğru düzgün. Bu olabilir bak, onu unutmayalım. Açık renk olsun. Dur ya, ben o dediğimi alacağım. Bunu alacağım. Evet, bir bakalım evimize. Dur lan, neredeydi? Hı. İyi yani, güzel olmuş burası da. Neyse ya, idare eder yani şimdi. Gezelim bakalım şimdi yaptıklarımızı. Buraya bunu koymuştuk. Buraya böyle bir şeyler yaptık. İşte buraları böyle yaptık. Duvar kağıtları falan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün part 5'i yaptık. Part 6'da yarın veya bugün gelir. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Kalplerimi de göndereyim size. Görüşürüz.